Rümeysa sen çevir puanı. Son puan bu arada. Perihan Hanım bir puan verdi.
Yani bu evet Perihan Hanım hiç adil değil o zaman.
Rümeysa puanını çevirirse
Ben adildim.
Ben size bir mi ver? Ben
değiştiremezler.
Haftanın boyunca adildim.
size bir mi verdim? Ben size bir verdim mi?
İzleyenler de görecek.
Siz bence resmen keşke bir verseydim.
Keşke bana bir verseydiniz o gün. Gerçekten.
Şu anda
Keşke.
Bir
pişman oldum.
Çünkü zaten keşke bir verseydiniz gerçekten.
vermiş gibi oldu zaten.
Yani ben o gün şey yaptım.
He? Herkese bir vermiş gibi oldunuz.
Ayşe'nin masasıyla beni kıyasladınız. Ayşe'nin masasında yani yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Peki son puan Rümeysa'dan.
Yoktu yani.
Yani bir görmeyi hiçbir zaman istemiyoruz ama.
Bir vermiş gibi oldunuz siz de herkese zaten.
Keşke bir verseydiniz.
Yani bilmiyorum, siz bunu inadına yaptığınız gibi geliyor
Rümeysa buyur.
Yo.
gerçekten.
Hayır, inat yapmadım.
Hayır.
Buyurun.
2.
Karşıya için 2 puan geldi. Rümeysa bu hafta hiç 3 kullandın mı?
Kullandım.
Kimde kullandın? Nermin Hanım'da kullandın.
Nermin Hanım'da.
Evet.
Şaşkınım. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum.
Biz de çok şaşkındık.
Ne diyeceğimi bilmiyorum yani.
Neden 2 verdiğimi soruyorsanız hemen açıklayabilirim.
Ya gerek yok, gerek yok hiç bu.
Toplamda 8 puana ulaştı Nuray abla. Ellerine kollarına sağlık tekrardan.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Mutfakta performansın gayet güzeldi. Yemeklerini zaten röportajımda yorumlayacağım. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Döndüğümde bu haftanın birincisini, en hamaratını açıklayacağım. 20.000 TL'ye bakalım kim alacak? Hep birlikte birazdan büyük finalde göreceğiz. Görüşmek dileğiyle.
Şoktayım. Şu an yine kendimi zor tutuyorum. <laughs> Belki yine tansiyonum yükselmiş olabilir. Çünkü çok üzüldüm. Hiç hak etmiyordu bu puanı.
Evet sevgili seyirciler, En Hamarat Benim de haftanın son gününde tamamladık. Nuray Hanım'ın ellerine kollarına sağlık. Çorbası çok güzeldi. Sütlü olmasına rağmen köfteyle gayet uyumluydu. Ben çok beğendim lezzetini. Böreğe gelince keşke tuzu o kadar çok olmasaydı. Kendi bile şaşırdı nasıl bu kadar tuz attım diye. Halbuki yufkası gayet güzeldi. Aynı el açması tadındaydı. Aslında istediği kıvamı yakalamıştı ama maalesef ki lezzeti olmamıştı. Ana yemeği çok beğendim. Arpa şehriye tabii ki de davet sofrasına uygun değil ama sultan kebabının lezzeti, krebi gayet yerindeydi. Tatlıya gelince Laz böreğinin şekeri hiç yoktu. Şerbeti azdı. Maalesef ki beğenemedim. Yine de eline koluna sağlık diyorum ve puanımı veriyorum. Evet, sıra nereye geldi? Tabii ki de büyük finale. Bakalım bu haftanın birincisi 20.000 TL'nin sahibi kim oldu? Hazırsanız buyurun büyük finalde açıklayalım.
Ay Ayşe Hanım, sırf puan verebilmek için o ana yemeği nasıl lop lop yuttunuz var ya.
En Hamarat Benim'den büyük finalden herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, hanımların beklediği an geldi. 20.000 TL, yarım altın, çeyrek altın ve şöyle göstermek istediğim küçük sürpriz hediyelerimiz var. Evet. Herkesin 20.000 TL için kurduğu bazı hayalleri var. Bakalım kimin gerçekleşecek göreceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hazırsanız 20.000 TL'ye veda eden ama aynı zamanda sürpriz hediyenin sahibini açıklıyorum efendim. Toplamda 13 puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta sürpriz hediyenin sahibi olan ilk yarışmacımız toplamda 13 puanla sürpriz hediyenin sahibi Ayşe Hanım oluyor efendim alkışlarınızla.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ellerine, emeğine sağlık Ayşe ablacığım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizinle tanışmak, buraya kadar gelmek de bir gurur ve onur benim için.
Çok memnun olduk. Biz de sizi gördük. O cesareti gösterdiniz. Her zaman söylüyorum, burası bir yarışma, 2 saatlik süre içerisinde bazı şeyler istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Ayşe ablacığım, arkadaşlarından 9 puan aldın. Etap için hiç soba borusu daha önce temizlemediğin için maalesef ki çok zorlandın.
Evet, ben onu biliyorum.
Evet söyledin ve 2 puan aldın benden etap için.
Çünkü hiç temizlemedim.
Yemek için 2 puan aldın, toplamda 13 puana ulaştın.
Teşekkür ederim.
Maalesef ki mutfakta bazı aksilikler yaşadın. İstediğin gibi gitmedi yemekleri. Yine de eline koluna sağlık diyorum.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
İnşallah o istediğin umreye bir şekilde gidersin.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Evet, bir ütüm daha var. Bakalım kimin oldu o ütü.
Bizim evde var.
<laughs>
Ben de kazandım var Kadir Bey.
Toplamda 14 puanla Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de ütünün, sürpriz hediyenin bir diğer sahibi. Sürpriz hediyenin bir diğer sahibi Nuray Hanım oluyor efendim. Şöyle verelim alkışlarla. Nuray Hanım'ın da ellerine kollarına sağlık. Nuray ablacığım, arkadaşlarından 8 puan aldın. Benden etap için 3 puan aldın. Yemek için 3 puan aldın. Toplamda 14 puan ulaştın. Ellerine kollarına sağlık diyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Evet, geldik altınlara. Çeyrek altın bakalım kimin yakasına gidecek? Evet.
Bizde çeyrek altın var.
Evet, toplamda 15 puanla çeyrek altının sahibi. Toplamda 15 puan alarak En Hamarat Benim de çeyrek altını almaya hak kazanan yarışmacımız toplamda 15 puanla çeyrek altının sahibi Rümeysa oluyor efendim alkışlarla. Rümeysa'cığım şöyle şalına takayım. Güle güle harca çocuklarınla inşallah.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun.
Rümeysa, arkadaşlarından 10 puan aldın. Benden temizlik için 3 puan, yemek için 2 puan, toplamda 15 puan aldın. Maalesef sende de bazı aksilikler olmuştu.
Evet.
Yine de eline koluna sağlık diyorum. Tatlın enfesti bu arada tekrardan. Evet, son iki. Perihan ve Nermin.
O altını çok seviyor. <laughs>
<laughs> Sonradan anladım. <laughs>
O altını çok seviyor altını.
Ama bizde yarım altın var.
<laughs> Olsun.
Hazır mısınız?
İkinci olmak da güzel, birinci olmak da hayırlısı olsun inşallah.
Amin inşallah.
Hazırsanız önce 20.000 TL'nin sahibini açıklıyorum. Ardından da yarım altınımı takacağım. Elimde görmüş olduğunuz Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim madalyası Acaba kimin boynuna gidecek? Evet arkadaşlar, evet sevgili seyirciler. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 5, 4, 3, 2, 1.
Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'de bu haftanın birincisi 20.000 TL'nin sahibi, elimdeki madalyayı almaya hak kazanan yarışmacımız. Bu haftanın birincisi 20.000 liranın sahibi 3, 2, 1 Perihan Hanım oluyor.
Ay çok sevindim. Ay rüya değil değil mi?
Vallahi ben de sevindim.
Rüya değil değil mi ama?
İnan ki.
Gerçek.
Ay yok vallahi rüya. Gerçekten rüya. Ay gerçekten ay.
Ay gerçekten rüya diyor, kafayı tutuyor.
Ay gerçekten çok sevindim.
Gerçekten ben de çok sevindim. İnan ki.
Ya gerçekten çok sevindim Kadir Bey.
Çocuklarımı oda alacağım falan dedi ya.
Bunu bile gerçekten şey yapmak istemiyorum ama böyle bilmiyorum.
Şey yapmak istemiyorsan ver bana canım, Allah Allah.
Ya kız bilmiyorum ya ne biçim nasıl bir şey bilmiyorum ama.
Yok. Ay vallahi çok sevindim inan ki.
Ne hissediyorsun şu anda?
Ya Yusuf dedi. Ya Yusuf dedi ki anne zaten merhabayı o yazmıştı ya mesaja. Mesaja merhaba yazdı. Anne dedi gerçekten bak inanıyorum dedi kazanacaksın. Benim odam yok yani ne olur bana şey al çarşaf ben oğlumu alacağım. Hem de en iyisinden.
Ay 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 sevindim vallahi.
Şey atacağım. Büşra Hanım'a atacağım size göstersin Kadir Bey.
Ekibimize de gönder.
Lütfen.
Güle güle kullan inşallah.
Tamam mı? Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir şey içinde kullanacaksın.
Ay çok teşekkür ederim.
Yavrularını mutlu edeceksin bir anne
Amin
Ay evet
olarak.
inşallah.
gerçekten sevindim gerçekten.
Hadi bakalım alkışlarla Nermin Hanım'ın
Vallahi kendime çıkmış kadar sevindim.
Çok teşekkür ederim.
altını da şöyle
Vallahi.
Günlerde kullan, hayırlı uğurlu olsun.
iliştireyim.
Güle güle kullan.
Evet. Evet
Evet.
Bak bir altının daha oldu.
gerçekten sevindim.
Hadi iyisin gene. Ellerinize kollarınıza sağlık. Nermin Hanım arkadaşlarınızdan 9 puan aldınız.
Evet.
Temizlik etabından benden 4 puan aldınız.
Ay rüya mı ya?
Teşekkür ediyorum.
Yemekler için 3 puan aldınız, 16 puan ulaştınız. Perihan ablacığım arkadaşlarından 9 puan aldın.
Teşekkür ederim.
Evet.
Benden etap için 5 puan aldın. Yemek için 3 puan aldın. Toplamda 17 puan ulaştın. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, yine bu hafta da tatlı, çekişmeli, lezzetli bir hafta oldu. Herkesin eline koluna sağlık diyorum. Evet, her zaman gibi mutfağımıza girdik. 2 saatin içinde bizim de başımıza olaylar geldi, eğlendik ama her şeyimiz güzeldi.
Güzel. Her şey çok güzeldi.
Evet, Semiha da mutfakta sizin gibi heyecanlandı ama sonunda dedi ki yapılabiliyormuş, yaptım.
Geçmiş olsun. Sağ ol. Evet.
Kendisini de tebrik etti ekranların önünde.
Aynen.
Evet, şimdi menüyü sabah açıkladınız. Menüyü sabah açıkladık. Herkes illaki oturdu, menüyü bir gözden geçirdi, bir araştırdı, bir baktı. Esra Hanımcığım, menü davet sofrası için uygun mu? Uyumlu mu? Baştan sona kadar bir açıklar mısınız bize? Ne düşünüyorsunuz menü hakkında?
Menü davet sofrasına çok uyumlu göremedim ben. Neden?
Neden? Biz de onu merak ediyoruz.
Neden?
Neden?
Çünkü davet sofralarında hani bunu hep söylüyoruz, pirinç pilavı olmaması gerekir. Bugün pirinç pilavımız var.
Ama mısırlı pirinç pilavı, şehriyeli değil.
Olsun ama davet sofrasındaki pilavın belki bir iç pilav olabilir.
Sadece pilav mı olmaz davet sofrasında?
Hayır hayır, anlatıyorum şimdi daha. Sadece pilavla sınırlandırmadım.
Hı hı.
Bir iç pilavı olabilirdi belki. İçerisinde üzümlü, fıstıklı, cevizli, bademli ya da vesaire tarzında. O zaman olsaydı tamam diyecektim ama çorba da beni hayal kırıklığına uğrattı.
Nasıl bir çorba olabilirdi mesela davet sofrasında?
Yani nasıl bir çorba olabilir diye sizin düşünmeniz gerekirdi. O kısmında kendi kafamı yormayı düşünmüyorum ama sizin çorbanızı ben size şimdi yorum yapmak istiyorum.
Hayır, bence olabilir.
Çorbanız bir hasta çorbası, annelerimizin bize yaptığı şehriyeli tavuk ve sebzeli ya da günlük işte ev yemekleri.
Zaten bütün çorbaları hasta olunca içmiyor muyuz? Sadece bu terbiyeli tavuk
Hayır, hayır, hayır.
Ne alaka Semiha Hanım,
çorbasını mı hasta olunca içiyoruz?
Hayır.
yani çorba mesela bir
Hayır, içiyoruz.
Ama davet sofrası
Boğazımız ağrınca tarhana çorbası içmiyor muyuz?
masada olmazsa olmazların için, hele de kış mevsiminde yani.
Özellikle tavuk suyu çorbasını, o şifa çorbasıdır.
Ama davet masası dediğimiz için ben bunu vurgulamak istiyorum.
Katılmıyorum size.
Ayrıca günlük mesela ev yemekleri yapan lokantalarımızda olmazsa olmaz çorbalarımızdan bir tanesi nedir? Terbiyeli tavuk suyu çorbasıdır. Sadece davet sofrasına uygun bulmadığım için sevdiğim, beğendiğim bir çorbadır aynı zamanda.
Yani uğraş istemeyen alelade çorbalardan bir tanesi mi?
Hayır, uğraş isteyen bir çorba.
Yani 2 saatin içinde uğraş isteyen bir
Önemli bir çorba.
Aynen.
çorba.
Önemli bir çorba. Terbiyesi var. İki tane kokulu gıda var içinde. Sadece davet sofrasına uymuyor.
Peki menü için uğraştırıcı diyor musun bu arada? Dün Sabah Hanım'a dediniz ya sadece ara sıcakların yoğundu, ara sıcağın hafifti, Bilgin Hanım özellikle söyledi. Bugün menüye baktığında arasından anasına kadar şöyle bir tamamına baktığında cidden uğraştırıcı bir menü mü?
Menüsünü birbirine bazı bölümlerini uyumlu gördüm, bazı bölümlerini uyumsuz gördüm.
Peki Sabah Hanım'a gelelim. Siz nasıl buldunuz sofrayı bu arada Sabah Hanım?
Sofra hoş, ferah, güzel, davet sofrasına uygun.
Şık mı yani sofra?
Şık, evet, sofrası güzel.
Çünkü bayağı özendi Semiha Hanım.
Evet, özendim.
Evet, özenilmiş belli yani.
Sizin için özendim yani.
Bekliyor muydun böyle bir sofra Semiha'dan?
Ellerine sağlık, özenilmiş. Hayır, beklemiyordum.
Afiyet olsun.
Menü olarak aynı şaşkınlığın devam ediyor mu?
Menü olarak zaten ben de uyumsuz buldum birçok şeyi.
Ne uyumsuz Sabah Hanım?
Yani en başta tavuk suyu çorbayı, mısırlı pilavı. Yani şimdi mantar soslu bonfilenin yanında mısırlı pilav çok... Mısırı hazır mı kullandınız?
Dondurulmuş, evet.
Ama siz karşıydınız bunlara.
Nasıl yapabilirdim peki? Mısırı gidip bahçeden toplayıp tek tek didip böyle yapmam mı gerekiyordu?
Mısır kullanmayacak. Ay mısır var ki şu anda. Haşlayabilirdiniz alıp.
Ben böyle tercih ettim, böyle kullandım.
Ama karşıyken, hayır o gün domates sosu konuşurken ilk Emine
Semiha'nın yorumu neydi?
Ama domates sosunu evinden getiriyor, menemen yapmış gibi.
Hanım'ın çorbası... Hayır hayır. Hayır hayır hayır, başka bir şey bağlayacağım. Emine Hanım'ın domates çorbasını yaptığı gün konuşuldu. İşte domates hazır, domates sosları var. İşte hazır bir şey kullanırsanız eğer ben buna tepki veririm dedi. O gün kendisi söyledi.
Hayır. Esra Hanım öyle demedi. Dedi ki keşke evinizden getirseydiniz sos.
Aa hayır dediniz, ben buna kesinlikle tepki gösteririm.
Domates sosu. Tamam, kabul etmem. Ama bir başlangıç çorbası olarak sizce de evden getirmesi daha mı uygun, yoksa ben sadece pilavın içine koyduğum bir garnitür gibi düşünün yani. Bu kadar
Hayır hayır, kabul etmiyorum.
Ya o ana madde olduğu için mi kabul etmedin?
abartacak bir şey var mı? Evet.
Hayır, siz tamamen komple dediniz ki o gün Ben dışarıdan bir şey getirilmesine karşıyım. Hazır bir ürün kullanılmasına dediniz. Siz kendiniz söylediniz bunu burada.
Evet söyledim.
Hı hı. Bunu da kabul ediyorsunuz.
Ama
Mısır zamanı da konserve mısır kullanıyorsunuz. Yani bir tane alıp haşlayabilirdiniz.
bence yanlış düşünüyorsunuz Sabah Hanım. Çünkü çorbayla gerçekten hani pilavın içine koyulmuş bir dondurulmuş bir şey.
Hayır. Hayatım o da yiyecek, o da yiyecek. Ne fark ediyor?
Ama onu başlangıç olarak hani ismi şey ya, domates çorbası ya, domatesin olması gerekiyor ya.
O dondurulmuş, o eritilmiş. Ne ya? Olsun. Yenmiyor mu? Birini kokluyoruz, birini içiyor muyuz? İkisi de yeniyor. Ben kullansaydım bana karşı çıkacaktı.
Dün mesela hazır yufkaya bir şey dedin mi sen? Dün hazır yufka vardı masada.
Yok, bir şey demedim.
Dedi, elde açabilirdiniz dedi orada.
Ben demedim.
Hayır, siz hazır yufka kullanmışsınız dediniz bana.
Ben demedim.
Yok, onu Emine dedi.
Onu ben dedim.
Emine dedi, önümde hazır yufka var dedi.
Emine Hanım dedi, ben demedim.
Yufkanız da hazır, siz de dediniz.
Hayır, öyle bir şey demedim. Ben hatta dedim ki bu börek zaten hazır yufkayla olur dedim. El açması olmaz bu börek dedim.
Ha, tamam.
Bilgin Hanım'a geleceğim yorum için ama ondan önce Sabah Hanım dün masada bir şey açıklayacaktı. Puanlamaya gittik, o arada kaynadı. Bugün galiba söylemek istiyor.
Hı hı.
Buyurun Sabah Hanım, söz sizde, buyurun.
Söyleyeyim mi? Ben de. Peki. Şimdi bayanlar çok hijyenden bahsediyorlar. İşte masaya önem veriyorlar, yemeklerden bahsediyorlar. Kapya biberi ağızlarında çeviremiyorlar değil mi Kadir Bey? Hani dünden beri bunu yaşadık, bir kıtırtı falan var. Ama hiçbirisi benim tırnaklarıma takılmadı. Yani siz bu tırnaklarla mı mutfağa girdiniz, bu tırnakla, bu ellerle mi biz yemek yedik, ne eldiven kullandınız mı ya da kullanacak mısınız? Hiçbirisi bana bunu sormadı.
Peki bugün sorun bakalım. Neden sormadınız hanımlar?
Kadir Bey, benim aklıma geldi aslında, soracaktım eldiven kullandınız mı diye.
Buyurun Emine Hanım.
Çünkü pek hoşlanmıyorum ben o şekilde yemek yapılmasından.
Niye sormadın peki?
Şöyle Sabah Hanım'la benim aramda çok fazla gerginlik oldu.
Kullanmıştır diye düşünmüştüm.
O yüzden de daha fazla konuşursam daha kötü şeyler olacaktı. Ona da ben, yani biz aramızda bayağı bir...
Sabahın tepkisinden mi korktun? Ne gibi kötü şeyler olacaktı?
Şöyle masada en çok Sabah Hanım bana yüksek sesle davrandı ve bana birazcık kızdığını düşünüyorum. O yüzden de hiçbir şeyi beğenmediğimi düşündü. Aslında ben adaletli davrandığımı düşünüyorum. En azından ben beğenmediklerimi söyledim ama puanlamada haksızlık yapmadığımı düşünüyorum.
Ama sen bana ellerimle ilgili, tırnaklarımla ilgili bir şey söyleseydin bu kızılacak bir şey değil, gayet haklısın.
Şöyle ben onu...
Ben olsam ben de tepki gösterirdim. Bunu hemen daha yarışmadan önce hatta hatırladım.
Peki cidden Emine'nin aklına gelmiş midir? Yoksa şu an sen söylediğin için mi söylüyorsun?
Şu an belki de ben söylediğim için hatırladı.
Kadir Bey nedense...
Yani bütün bayanlar aynı şeyi söyleyecek.
Yok, hayır Kadir Bey, ben dün de aynı şekilde ne dediysem dediler ki bir gün öncesinden...
Yok.
Peki sen Sabah'ın tepkisinden korktuğun için söylemedin.
Evet, biz peş peşe peş peşe çok fazla tepki yaşadık o yüzden.
Peki Esra Hanım, siz görmediniz mi Sabah Hanım'ın tırnaklarını?
Ben gördüm.
Bir de mavi uçları.
Tabii ki.
Mor mu
Tabii ki.
Hayır, ben ellerimi saklayamam.
mavi mi? Mor.
Mor, yani bayağı göze batıyor yani.
Görünüyor yani.
Tabii ki gördüm.
Aynen öyle.
Hatta ilk karşılaştığımız günden beri dikkatimi çekiyor.
O derece dikkatinizi çekti ama sormadınız.
Tabii ki dikkatimi çekti ve çok da beğendim. Çünkü çok seviyorum ben de. Ama buraya gelirken tırnaklarımı temizletip öyle geldim.
Ama içimden şöyle bir şey geçirdim. Eldiven kullanacağını düşünüyorum dış görünüş itibariyle ve gurmeci ya kendisi, restoranda da çalıştığını söyledi ya, buna dikkat edeceğini.
Gurme. Gurmeci dediniz ya, o yüzden.
Gurmeci mi dedim? Özür dilerim.
Evet.
Restoranda çalıştığını söyledi ve gurme olduğunu söyledi. Meze uzmanı olduğunu söyledi. Ben kendimce iç sesim olarak o şekilde düşündüm.
İç sesinizden bahsetmiyor ya.
Keşke söyleseydim. Evet, o benim hatam olmuş.
Aynen öyle.
Keşke söyleseymiş.
Bilgin abla.
Aynen öyle.
Sabah Hanım o kadar güzel açıklamalar yapıyor. Şu an Emine'nin yerine Sabah Hanım'ı görüyorum. Kaşlarını çattı. Bize bakıyor. O kadar korkutarak ki.
Ne?
3 gündür Bilgin Hanım herkesi kaşı çattı.
Ay Sabah Hanım niye niye korkuyorsunuz?
Sabah Hanım aklımıza gelmedi.
Ama şimdi en gelmesi gereken bu aslında, biliyor musunuz Bilgin Hanım?
Görmedik. Dün o kadar şiddetli bize yorumlar yapıyordunuz ki.
Şimdi hayır, ne münasebet, ben tabağımı savunuyordum.
Ne kadar tabağınızı vallahi savunuyordunuz ama
Hiç şiddetli. Hayır. Siz de buraya oturunca göreceksiniz.
Evet.
yani
Bir. İkincisi, bir restoranta gittiğiniz zaman ben şahsen mutfağı açıksa, mutfağını görebiliyorsam ben orada içime sinerek yemek yerim.
eğer bir restoranda çalışıyorsanız, gurmeciseniz, ben de aşçıyım, o yemekleri eldivensiz yapmayacağını biliyorum.
Hı hı. Hayır, biliyorum.
Size güveniyorum.
Biliyorum.
Size güveniyorum.
Neden güveniyorsunuz? Beni daha 2 gün oldu tanıyorsunuz. Temizliktir bu. Bu temizliktir.
Yani hanımefendilerin aklına gelmedi mi?
Ben... Gelmedi tabii Kadir Bey.
Hijyene dikkat etmiyorlar o zaman.
Hayır, hayır, hayır.
Peki Bilgin abla, masayı sen nasıl buldun?
Masayı gayet güzel buldum, şık buldum.
Teşekkür ederim.
Haftanın en şık masası bu masa der misin?
Daha Bilgin Hanım görmedik.
Daha var.
Hayır, şu ana kadar gördüklerimiz için soruyorum.
Şu ana kadar evet, şu ana kadar.
Bilgin Hanım sadece eşiyle bile otururken çiçek koruyor. Bakalım bize ne yapacak Kadir Bey?
Yok şu an bakın.
Bak onu da unutmamış.
Sade, güzel. En azından çiçeği hani küçük veya
Bugün çiçek getirmek istemedim. 2 gündür masada çiçek vardı. Bugün de böyle olsun dedim.
mesela çiçek getirmemişsiniz ama çiçek aramadı gözüm.
Ama neyi yapmışsın? Peçetenin suyu olur, ıslak olur falan, sonra facia çıkar masada. İyi ki getirmemişsin.
Dur, ona da geleceğiz, ona da geleceğiz. Onun asıl sebebi peçete değilmiş aslında. Dur bakalım neler çıkacak altından. Hemen Emine de masayla ilgili yorumunu yapsın.
Kadir Bey, ben beğendim. Güzel, sade,
Güzel.
Teşekkür ederim Emine Hanım.
şık, evet.
Peki. Demek ki mumlukların ve aksesuarların o kadar göz doldurmuş ki kimse çiçek yorumu yapmadı. Çiçekte
Çiçeği aynen, çiçeğe
Şöyle çiçek
aranmamış.
gerek kalmadı.
alarak risk almamış çünkü 2 gündür çiçek, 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 çiçek ortalık karıştı.
Ya kuruyor ya da suyu akıyor.
Buraya bir çiçek koyarsa eğer uyumsuzlukla
Yok, çiçek de olsa
Yapmış, aklını kullanmış diyelim.
alakalı, evet aklını kullanmış, uyanıklık yapmış.
çok kalabalık olurdu. Bence gayet güzel olmuş.
Hasta çorbamız, aman şey, tavuk suyu çorbamız gelsin mi?
Teşekkür.
Buyurun efendim.
Hadi gelsin.
Hadi gelsin. Alttakiyle mi vereyim, tasıyla mı vereyim?
Evet.
Evet, Esra'ya gelmek istiyorum. Esra, dün bir anda puanları çevirdin, masa bir anda karıştı.
Evet.
Ortam gerildi. Ki Bilgin Hanım'a göre zaten baştan beri masa gergindi. Sabah Hanım'ın aslında sen karşılamasını beğenmiştin, enerjik bulmuştun. Ama masadaki tavırlarını mı sevmedin Bilgin Hanım?
Masadaki tavırlarına.
Bir davete gittiğimizde ne kadar yorum yaparsak yapalım ama hiçbir zaman kaşlarımızı çatarak, şimdiki halin gibi gözlerimizi açarak yorum yapamayız.
Ben içeride emek vermişim ve burası bir yarışma programı. Ben tabağımı savunuyorum.
Burada da bizim görevimiz, yaptığımız yemeği tuzlu da buluruz, tuzsuz da buluruz, acı veya acısız da buluruz.
Yaptıklarımızı... İşte ben de onu savunurum. Siz de buraya oturduğunuz zaman sizi de göreceğim Bilgin Hanım.
Göreceğiz Sabah Hanım, göreceğiz.
Evet.
Peki Esra Hanım'a soralım. Cidden Sabah Hanım size karşı yorumlarınıza cevap... Tabii ki herkes kendini savunacak ama savunma tarzı sert miydi? Yani böyle göz patlatarak, kaş kaldırarak yani sizi ürküttü mü masada?
Şöyle söyleyebilirim. Sabah Hanım bana karşı gözlerini patlatarak ve sinirli bir şekilde bana karşı konuşmadı. Çünkü ben onun tabağına, mezelerine, yemeklerine oldukça olumlu yorumlar yaptığımı düşünüyorum kendimce.
Olumlu yorum yaptığın için sesini çıkarmadı.
Ama diğer arkadaşlarıma, yani biz masada bir bütünüz şu anda. Ben de onların yanındayım.
Ama herkes kendini konuşuyor.
Ben de onların yanındayım ve ben de bu masada bir bireyim, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
O masada bulunmaktan dün birazcık rahatsız oldum. Kendimi değersiz hissettim.
Neden? Değersiz hissettin.
Evet, neden? Çünkü sadece bütün doğruları kendisi biliyor.
Evet.
Arkadaşlar yorumlarını yaptığı zaman hı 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 bu şekilde. Az önce de aynısı. Hı hı boş konuşuyorsun. Nasıl boş konuşuyor?
Evet.
Hayır, boş konuşmaz bir insan.
Esra Hanım bir insan, ay boş konuşur.
Buyurun.
Esra Hanım bir insan birini kaynanasına, hay birine gözlerini patlattın falan, bu şekilde üsluplar yanlış.
Herkesin kendine göre, bir dakika. Herkesin kendine göre bir tarzı, bir üslubu ve duyguları var.
O da benim tarzım olarak Esra Hanım, onu da benim tarzım kabul edin lütfen.
Tamam ama hayır, öyle kabul edemem çünkü neden?
Ben de onu edemem o zaman. Nasıl olacak?
Hayır, hanımefendinin tarzı mı sana kendini değersiz hissettirdi yoksa ithamları mı?
Evet, davranış şekli
Ne dedim ki size ben?
Mesela dün hangi kelimesi, ne demesi? Düne gidelim şimdi. Dün ne dedi de sen kendini değersiz hissettin?
yani önemsemedi, umursamadı, yorumlarımızı umursamadı. Ha ha dedi böyle bu şekilde. Ha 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 hiç kabul etmiyorum. Sanki biz hayatımızda daha önce hiç öyle bir tabakla karşılaşmamışız, bilmemişiz, görmemişiz.
Neden dün kendinizi konuşmadınız Esra Hanım?
Efendim?
Neden bu şekilde konuşuyorsunuz demediniz? Niye bana bunu hatırlatmadınız peki, rahatsız oldunuz?
Şöyle diyemedim, şöyle diyemedim. Puanlama yaparken durdum, düşündüm. Hatta Kadir Bey beni biraz yanlış anladı.
Hı hı.
Bilgin Hanım puanını değiştirdi, siz de mi değiştirdin? Halbuki ben onun...
Çünkü masada yaşanıyor genellikle öyle şeyler.
Ha, yok, onu görmedim ama...
Yani dünden bugüne, dün çiçeğin peçetesi dediniz.
Evet.
Bugün niye bana döndürdünüz onu anlayamadım.
Hayır ama zaten sizin masanız
Çünkü ben biliyorum bunun cevabını.
Nedir cevabı?
neymiş?
Böyle bir tabak getiremeyecekler, hazırlayamayacaklar.
İşte. Neden?
O güvenleri kırıldı.
Sabah Hanım, o zaman konuşalım, o
O yüzden tabii
İşte sadece...
zaman konuşalım.
anladınız mı?
Bir saniye, Esra Hanım akşam mı düşündü bunu?
Aynen öyle.
Tabii ki akşam düşüneceğim. Başka ne zaman düşüneceğim Kadir Bey?
Aynen öyle. Aynı peçeteden yürüdü.
Durdum, düşündüm. O peçetenin de orada o şekilde görünüşü beni çok rahatsız etti.
Hı hı.
Yani dün sen puanlarını kırarken
Özensiz gördüm.
Hı hı.
Esra, Aklında cidden bunlar var mıydı yoksa sadece peçete mi vardı?
Vardı tabii ki, olmaz olur mu? Bu puan tablomu şöyle puan...
Peki dün neden masada cidden? Hani bak üstüne de bayağı geldik, hani neden peçete için puan kırıyorsun, saçma dedik.
Hı hı.
Dün neden?
Söyleyemedim,
Neden korktunuz
Neden?
söyleyemedim çünkü
mu?
İşte
tabii ki korktum.
Neden korkuyorsunuz
Çünkü
Aa.
Esra Hanım?
şöyle korktum, hayır şöyle korktum. O anı tekrardan yaşamak istemedim. O stresi tekrardan yaşamak istemedim.
O gerginlikten.
Çünkü evet gerginlik.
gerginlik, evet.
İstemedim yani.
Allah
Evet.
Ama Sabah Hanım kapıyı açtı.
Allah.
Mesela Bilgin Hanım dedi ki çok güzel karşıladınız, enerjiniz çok güzel efendim.
Tamam.
Ha, ona da değinmek istiyorum.
Karşılama güzel.
Evet, çok güzeldi.
Karşılama gayet güzeldi. Kahve sunumu da gayet güzeldi.
Çok.
O zaman Sabah Hanım hayatı boyunca eleştirilmemiş mi ya da eleştiriye açık mı değil?
Bence.
Emine havuç dedi. Evet, havuçta o kıtırlık var ama kapya biber erimiş. Bunu masadaki arkadaş ama şimdi kapya biberden yürürse ben de tabii hı hı derim. Ne diyeyim?
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.